Merhaba arkadaşlar, ben Sezen. Tekrardan karşınızdayım. Son videomda pek yani konuşmadan çekmiştim. Çünkü konuşarak çektiğim videolar çok uzun olduğu için tamam artık susuyorum. Ezgi Çetin'den gördüğüm bir video vardı. Rastgele makyaj videosu. Çok hoşuma gitti. Ben de öyle bir şey çekmek istedim. Ve başlıyoruz. Öncelikle yüzümü bununla nemlendireceğim. Geri kalanlar rastgele seçeceğim ürünler olacak. Evet, sırada makyaj bazımız var. Makyaj bazımızı seçelim. Böyle bir kutunun içine koydum. Siz göreceksiniz. Ben görmeyeceğim. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Ben şaşırmadım. Evet. Bazımızı uyguladıktan sonra sıra fondötende. Şöyle bir şey var ki biliyorsunuz ben önce kızarıklıklarımı kapatıyorum. Bu yüzden önce ben kapatıcı seçeceğim kapatmak için. Ondan sonra fondötene geçeceğim. İçinde 4 tane kapatıcı var. Böyle seçeceğim. Age Rewind geldi. Açıkçası çok övüldüğü kadar mükemmel gelmedi bana. En azından benimkileri kapatmıyor bunları. Gözaltı içinde rengi bana koyu geldi. Bunun şöyle alıyorum. Kızarıklıklarımızı kapattıktan sonra sıra geldi fondötene. 4 tane fondötenim var. Bunlardan birini seçiyoruz. Rengi bana biraz koyu. Rimmel London'ın Lasting Finish fondöteni 200 numara Soft 5. Bunu koyu gelirse birazcık karıştırabilirim açıkla.
Şimdi sırada tekrardan kapatıcım var. Kapatıcılarım nerede? Evet. Kapatıcılarımı da böyle seçeceğim şimdi. Bu Rival de Loop'un Natural Touch Concealer'ı, numarası tabii ki de 01. Bunu birazcık bitmiş ama olsun. Kalmasaydı. <laughs> Bayağı. Madem bitmiş, tam mundar edelim, bitirelim. Değil mi? Evet, gözaltı kapatıcımızı da sürdükten sonra pudraya geçiyoruz. Pudralarımı bir kutuya yerleştirip geliyorum. Ben size az önce pudra demiştim ama ben önce fondöten, sonra gözaltı kapatıcısı, sonra da far bazını uyguluyorum. O yüzden şimdiki aşama far bazı. Bunu kendim <laughs> bakmadan. Bu Catrice'in Prime and Fine Eyeshadow bazı. <laughs> Far bazı. Bu çok başarılı bir baz. Herkes de bunu söylüyor. Belki duymuşsunuzdur. Bunu kullanıyorum. Bu da bitti ama. Bunu parmaklarımla dağıtacağım. Evet, far bazımızı da dağıttıktan sonra şimdi sırada pudramız var. Pudralarımı da şöyle bir kutuya koydum. Şimdi seçiyoruz. Essence'in mat pudrası, mat transparan pudrası çıktı. Bunu da bir pudra fırçamızla uygulayacağım. Pudra fırçamı almayı unuttuğum için aldım geldim. Bu çıkmıştı. Şimdi bunu uyguluyoruz. Evet, pudramızı da uyguladıktan sonra kaşım için tek bir ürün kullanacağım. O yüzden bu kısmı hemen geçiyorum.
Evet, kaş maskaramızı uyguladıktan sonra şimdi en heyecanlı kısma geçelim. Far kısmına. Tekli farları şu şekilde koydum. İnşallah düşürmeden seçebileceğim. Turuncu. Flormar'ın Orange Gold isimli tekli farı çıktı şansıma. Tekli farımız bu. İki tane palet seçiyoruz. Nasıl seçeceğim acaba? Paletlerimiz. <laughs> Bir dakika şöyle ayırayım, size göstereyim önce. Şöyle. Seçiyorum şimdi. İki tane seçeceğim. Bu çıktı. Bu çıktı. Şimdi nasıl başlayalım? Allah'tan şöyle bir seçeneğimiz var. Paletlerimizden birinde baz olarak kullanabileceğimiz bir renk var. Şu. Bu Rival de Loop'un Sevgililer Günü için çıkardığı Love is All Around isimli paleti. Bir numaralı. Başka bir seçeneği yoktu zaten. Şimdi bunu baz olarak göz kapağıma sürüyorum. Evet, far bazımızı yani bazımızın üstüne sürdükten <laughs> sonra açık rengimizi. Şimdi geçiş kısmına ne renk süreceğimizi düşünelim. O zaman bu Flormar'ın tekli çıkan farını geçiş kısmına sürelim. Bir karıştırma fırçası yardımıyla uyguluyorum. Crease bölgemize böyle çılgınlı turuncu bir rengi dağınık bir biçimde sürdükten sonra esas rengi bu paletten seçeceğim. Ve seçemeyeceğim. <laughs> Ay. Bu mu? Bu mu? Yeşili seçiyorum. Yeşili seçeceğim. Evet, yeşil. Hazır mıyız?
Evet, yine çok güzel çılgınlı bir yeşil sürdüğümüze göre şu kısmımıza ne süreceğimizi düşünebiliriz. Çok da düşünmeye gerek yok. <laughs> Çünkü ben şu sarıyı uygulamaya karar verdim. Küçük parmağımı alıyorum. Evet, çok güzel oldu. Çok beğendim ben. Sizce? Evet, şimdi alt kirpik dibime ne renk sürsem diye çok düşünmedim. Sizce çok düşündüm mü? Bence düşünmedim. Alt kirpik dibime <laughs> mavi sürmeye karar verdim. Tam şu an karar verdim buna. Mavi. Mavi süreceğim. Evet. Mükemmel oldu. Alt kirpik dibimi birazcık dağıtacağım. Evet. <laughs> Çok değişik oldu. Hiç kendime böyle bir makyaj denememiştim bile. Şimdi sırada maskaramız var. Maskaramıza geçiyoruz. Maskaralarımız şöyle bir kutunun içinde, seçiyoruz. Flormar'ın Push Up Definition maskarası çıktı. Güzel bir maskara, seviyorum ama öncesinde kirpiklerimi kıvıracağım. Evet, rimelimizi uyguladık. Sıra geldi yüzümüze. Evet, bronzerlarımı ayırdım ve geldim. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Seçiyorum. Tamam ama şu fırçamı alıyorum.
Bronzer sürerken ben yoruluyorum çünkü bronzer'ı çok tam olarak sürmeyi beceremiyorum ve bu Bahama ama maalesef yüzüme hiç gitmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Sıra aydınlatıcıya geldi. Aydınlatıcılarımızı da şöyle bir kutunun içinden seçiyoruz. Seçemiyoruz. Evet, seçiyorum. Buna pek seçmek denebilir mi? Bu ne biçim, nasıl bir şeyin içinden seçmeliyiz bilmiyorum ama bu geldi. <laughs> Wet n Wild'ın Reserve Your Cabana isimli pudra aydınlatıcısı geldi. İlk önce şöyle büyük bir fırçayla alıp süreceğim. Evet, pırıl pırıl olduğumuza göre şimdi bunu şöyle göz pınarlarıma da sürebilirim. Evet, aydınlatıcımız da bittiğine, yani aydınlatıcımızı da sürdüğümüze göre sıra allıklara gelebilir. Şansımıza bu çıktı. Bu Essence'in mat allıklarından Peach Me Up 10 numaralı farı değil, allığı. Bunu stippling fırçama alıyorum. Ve allığımı da sürdüm. Sıra en önemli yere geldi. Ruj. Rujlarımızı böyle bir şeyin içinden seçiyoruz. Ne ararsanız, ne renk ararsanız kırmızı, bordo, kahverengi, nude, pembe hepsi var. Mor da var burada. <laughs> Şimdi seçiyorum.
Yapma. Olmaz ama bu. Bu olmaz. Bu ne? Bu makyaja. Golden Rose'un Long Stay Liquid Matte Lipsticklerinden 12 numarası. Maalesef. Bilmiyorum yani bu makyaja oldu mu? Ben daha böyle çok açık şeftali tonlarında bir nude isterdim. Hiç olmadı. Ne isterdim mesela? Böyle çok açık böyle pembemsi bir nude isteyebilirdim. Ama bu ruju çok beğeniyorum. Ama böyle bir makyaj seçer miydim? Aklıma bile gelmeyebilirdi bordo bir ruj sürmek. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben göz makyajımı çok beğendim gerçekten. Rastgele olmasaydı böyle renkleri bir araya getireceğimi düşünmüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ne tür videolar istersiniz bana yazın. Yani ben çekiyorum ama sizin isteğiniz doğrultusunda çekmek daha çok isterim tabii ki. Instagram adresimi aşağıya bırakıyorum. Ve umarım beğenmişsinizdir diyorum. Sizi çok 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 öpüyorum. Görüşürüz.